Hepinize merhaba dostlarım, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gençler, bugün sizlerle beraber karakter çıkınca çıldıran, kafayı yiyen, yani var ya sanki yolda bir çanta dolusu para bulmuş gibi tepki veren çocukları izleyeceğiz. Yani ben sonuçta o tepkileri yolda bir çanta para bulduğu zaman veririm ya. Leon geldi, oha! Leon çıktı. Başka niye vereyim ki, <laughs> Allah Allah. Gençler, bir önceki bölüme çok güzel like attınız. Ortalama otuz beş kırk like gelirken o video tam elli altı like attınız. Bu bölüme de elli like attığınız gibi bunun hemen üçüncüsünü çekeceğim. Hatta bu üçüncü veya dördüncü olması gerekiyor, tam bilmiyorum. Şöyle videoları Sait Akkaya'dan izliyoruz. Onda kanalına gidip abone olabilirsiniz. Bu arada kardeşim teşekkür ederim, eline sağlık. Gençler şöyle başlayalım.
O yedi yazdı.
O direkt yedi yazdı daha. Direkt yedi ile başladık. Çok sağlam başlangıç yaptık. Birincisinde Diamond Aksiyonu Spike, ha Lou çıktı. Lan uzaktan gelince Spike sandım. Kafayı lan.
Lu çıktı. Lu çıktı, yedi yazdı.
Vallahi <laughs> çocuğun nefesi kesildi.
Nasıl çıktık arkadaşlar?
<laughs> Oo, bunlar kaç kişi lan bunlar? bir, iki, üç, dört, üç, dört kişi falan dışarıda çekiyorlar.
Hadi hadi. otuz yedi ya. O geldi.
Oo, Colette çıktı büyük kutudan. Helal olsun kardeşim. O değil de çocuk nasıl çığlık atıyor, bütün mahalleyi ayağa kaldırdı. <laughs>
Aynen. beşte hem de.
Gene yedi yaz. Oha, üst üste. İki tane ka- Yuh.
Oha. yedi yazdı.
Hadi lan bir efsane ver çocuğun yüzü gülsün be.
yedi bilemedim, bilemedim ben.
Bize çıkmıyor anasını satayım.
Gelin şurada şurada bağıralım. Arkadaşlar bağırmak için gidiyorum.
Hadi iki. Ver bir tane efsanevi.
Bağırmak için başka bir yere gidiyorum.
Bas lan.
Aynen hadi.
Bağırmak için diğer tarafa gidiyorum diyor baba. <laughs> Zaten çığlık attı daha demin anasını satayım.
Bastım.
Bas. Ha, kal çıktı.
Karlı be iyi var.
Yani iyi.
Olsun.
Süper Ender hiç yoktan iyidir.
Islanma.
Bir efsanevi ver çocuğun keyfi yerine gelsin be.
Çok güzel.
Ver bir pem verdi.
Pembe pembe.
Neyse, bu da hiç yoktan iyidir gençler.
İşte bu iş böyle yapılır arkadaşlar. Arkadaşlar
Hiç tahmin edemiyoruz şu an.
Şu an hiç tahmin edemiyorum dedi ve Leon. Oo. Leon çıktı. Gençler, benim de ilk ve tek efsanevim Leon. Şuradan çıkalım bak, şuradan bir yerden çıktı. Şu anda izleyebilirsiniz karakter çıkma videosu.
Değil o zaman.
Çok sevinmiştim. Şu an bu arkadaş büyük kutu.
Şunu açalım. Aa!
Aa, Edgar.
Oha! Oha!
Oha, bir tane daha.
Sen ciddisin.
Oo, Colette. Bu kadar da olmaz.
Ve bir büyük kutudan nasıl ama nasıl iki karakter çıkarılır buradan görüyoruz.
Bak harbiden bu kadar da olmaz. Büyük kutudan iki karakter çıkardı.
Yani bu videoyu beğenmeyen de yani ne bileyim.
Yani imkansız gibi bir şey yani, helal olsun. Tebrikler kardeş.
Bakalım çıktı mı?
Şu an altı yazdı.
Oha!
Güzel, güzel.
Yes!
Yani yedi sekiz yazması daha iyi olur da altı yazması da iyi yani.
İşte bu.
Bir tane iş bir efsane verirse güzel olur.
Bakalım ne gelecek? Güç puanı az geliyor. Yüksek bir şey gelebilir. Lütfen bir saniye.
Ne diyor? Lütfen diyor, bir şeyler diyor.
Korkarım şu an. İnşallah kötü bir şey gelmez hadi.
Korkma lan, korkma. Bas bakayım. Bas lan. Bas.
Ya hayır hayır hayır. Byron ver artık bana. Bana artık Byron ver, hayır.
Byron ver lan. Şimdi Max çıkmış, Byron ver artık bana diyor. Karakter çıktığında dua etmiyor da.
Hayır yapma bunu ya. Yap.
Sekiz. Yedi dedi.
Oo, Byron.
Oha Byron. Byron geldi lan.
Bak daha deminki çıkmadı, buna çıktı. Dedim, kime nasip, kime kısmet kardeş.
Bak ben sana bugün dedim. Şuradayken Byron'u bekle.
Byron.
De bir şey olmayacak.
Çık bas bakayım.
Kimse izlemeyecek buraya kadar.
Mega kutuyu açıyor şu anda.
Olsun. üç üç kişi. Bak yorgun gelecek.
Aa!
Oo,
Umut!
Yorgunu hissediyorum.
Crow.
Umut!
Aa!
Bu zaten hesabı maxlamış herhalde. Hiç direkt Crow'u verdi. Karakter şeyi gücü falan vermedi. O yüzden pek sevinmeye gerek yok yani gençler.
Evet.
Biz fakirin yanındayız ha.
Sesin Evet, benim sesim gitmiş olabilir.
<laughs>
Bak şuradayken, tam şuradayken Byron'ı bekliyorum dedim.
Oo.
Tamam.
Bana inanmadın.
Bir tane daha mı açacaksın?
Arkadaş lan iki şey geliyor.
Oo, gene üç yazdı.
İki şey geliyor.
Daha demek ki aynı kişi.
Vallahi geliyor. on dokuz altı.
Oha.
Aç.
Valey.
Ben bakayım.
Barley bir tane daha çıkacak.
Yani sen.
Mortis geldi.
Mortis. Ya ben anlamıyorum insanlara nasıl çıkıyor bu kadar karakter ya.
Altı yazdı gördüğünüz üzere. Altı yazdı inşallah.
altı yazdı. yüz doksan yüz doksan altın verdi.
Karakter çıkar ama arkadaşlar şey e, aksesuar da çıkarsa güzel yani.
Aksesuar çıkarsa güzel diyor.
Basıyorum arkadaşlar.
Karakter çıksın kardeşim, niye aksesuar çıkıyor? Tara çıktı.
Arkadaşlar Tara geldi. Süper arkadaşlar. Tara taktiğini yaptık arkadaşlar.
Yani güzel. Tar Tara da iyidir yani.
Oha.
Ben anlamıyorum bak, biz o kadar kutu açtık. Bizi hiç çıkmadı. Yani yaklaşık bir otuz beş kırk
Arkadaşlar Tara çıktı.
Açıyoruz.
kutudan sadece Leon aldık.
Evet, altı yazdı.
Başka hiçbir şey almadık.
Ne çıkacak acaba? Oha, Sört.
Oo, spor.
Sört çıktı.
Sö pardon.
Oha.
<laughs> Sporda ben karıştırıyorum gençler karakterleri, biliyorsunuz zaten.
Oha, Sört çıktı. Oha. Oha.
Güzel güzel. Vallahi millet hep kromatik efsanevi çıkıyor.
Altı. Neyse gəlsə çıldıracağım burada.
Lan o nasıl bir kamera?
Sprout! Sprout geldi dostlar, Sprout!
Oo, Search. Prot.
Sprout!
Wow, nasıl bağırıyor?
Oo! Sprout geldi!
Prot geldi.
Yeni savaşçı Sprout.
Oley. <clears throat> Benim sesime ne oldu lan?
Oh my god, axırıncı mega kutudan Sprout çıxartdım.
Oh my god. <laughs>
Yəni çox sevincliyəm.
İki açacağım.
Bu ne lan, Arapça konuşmaya başladı birden anasını satayım.
Onu yedi yazdı arkadaşlar.
yedi yazdı yuh.
Oha! Yedi yazdı. Allah'ım lütfen karakter.
Şu an heyecandan ölecek bak.
Ama Albayrak vermesin.
Tamam güzel bir aksesuar. Bir karakter verse şu an çok güzel olur.
Gale!
Gear.
Gale!
Güzel güzel kromatik gear.
Oha!
Bundan sonrası efsanevi zaten.
Arkadaşlar Gale verdi.
Güzel yani. Tebrikler genç.
Arkadaşlar Gale verdi.
Hadi lan tamam yeter artık. <laughs> Sandy seksen taşa mı alacak? Sandy çıkarsa geberirim. Dur lan bu zaten vermiyor mu anasını satayım. Bir daha başa alacağım.
Gale verdi.
Ne dur şimdi ben olayı anlamadım. seksen elmasa sen de alacak zaten. E kutuyu açtı. altı yazdı. Yani mega kutuyla beraber mi? Sen de verdi yoksa edit mi yapmış? Ben anlamadım gençler. Bu, burayı anladıysanız yorumlarda belirtin. Ben şu an burayı çözemedim. Zaten seksen taşı sen diye alacaktım. Mega kutunu açtı sen de çıktı.
Arkadaşlar videoda sen
Tuhaf yani. Ekran C C'si aldı.
Evet arkadaşlar.
sekiz. Yuh.
Şu an
sekiz yazdı.
hemen açıyorum.
Şu an çocuğun sesi hiç gelmiyor ha bana.
yedi dedi.
Size geliyor mu?
Açıyorum. altı, beş, dört.
beş dört. Şimdi yanacak.
Abi bir tane sonra Nani geldi.
Aksesuar verdi. Geç. Güzel. Oo, süper.
Nani geldi. Nani geldi.
Helal. Nani çıktı. Bir tane daha.
Ve Cini geldi.
Cin.
Cini geldi. Oha.
Güzel güzel. Efsanevi çıkaramadı ama iki tane karakter de güzeldir yani.
Oha. sekiz yazdı. sekiz.
Aksesuar çıkmadan dua etsin.
Evet.
Savaş kutusu mu açacaksın? Ne oldu lan? Birden bastı anasını satayım, karakter basmadan karakter çıktı.
Hemen çıldırdılar, kafayı yiyorlar kafayı.
Ya başlıyoruz.
Çıkmayacak ki.
Kaç yazacak?
Altı yazdı.
altı yazdı, güzel.
Altı yazdı.
Tamam, bu telefon Huawei mi? Bak reklam yaptık. Püh.
Altı yazdı. Sizce ne gelecek?
Tamam bas artık kardeşim hadi. altı yazdı tamam.
Şöyle. Basıyorum.
Tamam Bull verdik, Poco verdi, Nita verdi, Surge, Surge'ü de var, Penny verdi.
Biri gelene kadar bas.
Bas bir efsanevi.
Evet, bakalım ne gelecek.
Hadi bir efsanevi çıksın be. Efsane çıktı, ben de heyecanlanıyorum ha.
Hmm. Bastım.
Bastın.
Karakter Max geldi.
Oo Max güzel güzel güzel.
Max geldi arkadaşlar.
Gizemli yani. O hiç yoktan iyidir.
Evet.
Bir tane daha mı çıkacak?
Bekliyorum. Yine altı yazdı. Yine altı yazdı arkadaşlar.
Oha yuh. Bundan bir efsane verirse derim yani bu dünyanın en şanslı çocuğu.
Ama aksesuar da gelebilir.
Şu an süpermarket başladı tren.
Hazırsanız basıyorum.
<laughs> Reklam üstüne reklam arasını satayım.
Basıyorum.
Bas bak.
Bastım. Yine karakter Colette geldi.
Oo. Vallahi helal olsun.
Colette geldi arkadaşlar bu sefer de.
Çok şanslılar gençler yani.
Şimdi diğer bütün kutuları açacağız.
Herhalde en çok şanssız biziz.
Ne çıktı ne çıktı?
Ne oldu lan kaç?
Spike çıktı.
Oha.
Spike çıktı.
Yuh.
Spike
Görüyorsunuz değil mi bak?
Oha!
Millete neler çıkıyor anasını, bize hiçbir şey çıkmaz.
Kardeşim yanındaydı, Spike çıktı.
Bize gelince La Casa de Papel. Çiban dizmot divan divan der anasını satayım.
Oha!
Nasıl olur arkadaşlar?
Adamlara bassın karakteri, bize versin aksesuarları. Mega kutu açıyor, bas bakalım ne çıkacak.
Karakter çıksın lütfen.
Karakter çıksın lütfen diyor. Kaç? altı yazdı. Çıldırdılar, kafayı yediler kafayı.
Birlikte basalım Naz.
Birlikte bas.
Hadi.
<laughs> Beraber basalım diyor. Oo, Nani çıktı.
Nani arkadaşlar. Nani!
Ya bunların sevinci yeter ya.
Nani'yi çok istiyordum arkadaşlar.
Çıkan karakter bir yana hani sanki dersin başka bir şey olmuş da on beş kat yirmi kat seviniyor çocuklar.
Nani! Nani! Nani çıktı arkadaşlar.
Tuhaf. Gene altı yazdı, yüz elli bir altın verdi.
Aha aldım. Hadi lan.
Gençler bu arada kaç altından sonra karakter vermiyor onu bir yazsanıza ya. Ben bazen dört yüz falan altın çıkıyor da ben tam anlamıyorum. Oo, Jack çıktı ya.
Jackie verdi arkadaşlar.
Tutmaz. Oo. Oha, Leon çıktı. Bak şu an çok kafaya da sesi kısıldı, konuşamıyor ha. on yazdı yuh. Oha, ben yanlış mı gördüm? Bakın. Yuh, on yazdı. Oha. Şu an var ya nutkum tutuldu, ben ilk defa gördüm ha.
Oh mein Gott, schon ab fünf verbleibende.
Yuh, bak Türkiye'de yok ha. Diğer ülkelerde var. Kesin burası Amerika anasını satayım. Dynamike'ın verdi.
Okay.
Full aksesuar veriyor lan bu.
Alter, wie viel.
Bir karakter versene be kardeşim. Oo, o da Nita'nın. Full aksesuar verdi ha.
Die.
on yazdı, on. Yuh.
İlk defa gördüm. dokuz yazdı lan, ne oluyor?
dokuz yazdı. Yemin ederim dokuz yazdı. Bak bak burada bak. Açıyorum.
Oha.
Karakter çıkıyor.
Bu kadar da olmaz ya.
Bak dedim içime doğdu. Oğlum dokuz ilk defa yazdı la, yemin ederim.
Dokuz yazdı.
İlk defa gördüm, baksana daha yedi.
Bana en yüksek şu ana kadar yedi yazdı. Lan dokuz yazdı lan, dokuz dokuz.
dokuz ilk defa yazdı la.
Allah bilir kaç tane karakter, iki üç tane karakter verir ha.
Şans işte bak, görüyor musun, şansım geri geldi.
Aksesuar ve yıldız güç çıkmasa. Daha demin on yazmıştı, ona var en az üç dört tane karakter verirdi ama işte şansı yok.
İnşallah karakter çıkacak. Bak dört, bak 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 dörde bak dört.
dört yazdım. dört tane karakter verirse var ya çıldırırım burada ya.
Bismillah, şimdi uzak tutun bak. Bir,
Aksesuar verdi. Tamam geç kardeş.
iki.
Bak genelde hepsi başka bir ülkeden oynuyor.
İnşallah sonuncusu karakter olur. İnşallah inşallah.
Yani şimdi dili mi değiştiriyorlar, veri tabanını mı değiştiriyorlar?
Bismillahirrahmanirrahim. Oha vallahi
Oo. Bak görüyor musun? Oh, küfür ediyor da sesi kısmış işte.
dokuz yazdı lan.
Yok bu arada.
altı yazdı. Bu Türk, Türk ama.
Kesinlikle ay çok heyecanlandım.
Gençler bu olaylar nasıl oluyor?
Piper'ımız.
Bak adamlar Çince mince bir şeyler yapıyor, karakter çıkarıyor.
Gold.
Söyleyin varsa öyle bir şey bize deneyek yani ha, yorumlarda belirtin. Oo, Colette çıktı. Tamam lan sakin ol, kafayı yedi anasını satayım.
Bu kesinlikle işe yarar.
Kaç daha var mı yoksa bitti mi? Sıfır mı yazıyor? Ha sıfır.
Kesinlikle değil. Yok.
Vallahi var ya millete çıkıyor ya, karakter yağıyor anasını satayım. Lan oğlum ne oluyor? <laughs> O an bir göster lan, bir görelim. Kalan lan oğlum bir...
Yok artık.
Al gene altı yazdı yuh.
Leon gelir ama Frank gibi bir şey gelecek sanki.
Bu videoda var herkes üst üste çıkıyor ya.
Allah'ım. Bir de Leon çıkıyor.
Bas bakalım gene karakter verecek, verirse bu kadar da olmaz yani.
Rumors geldi arkadaşlar. Dynamite.
dört, üç, iki, bas bir kere daha.
Rosa tekrar. Kronograf Albayrak.
bir, tamam.
Jesse.
Yanıyor şu anda. Bas bakalım ne verecek. Oo, Frank.
Frank. Ben demiştim ama olsun.
Bizim adamımız çıktı ya, Frank.
Ay.
Frank'i bu arada çok güzel oynarım ha.
Altı.
Altı. El Primo.
altı yazdı.
El Primo, El Primo.
Rico.
Rico. Rico da güzel.
<laughs> Buradaki bak dedim verir diye.
Rico'yu da severim. Gene altı yazdı.
Yani
Bence
Bu arada üst üste Mortis.
Mortis. Mortis.
Gençler bu arada yani adamlara çıkıyor, üst üste çıkıyor ya.
Yavuz hesabıma Mortis yok.
Bu kadar da şans olmaz ki.
İlk kez Mortis çıkıyor şu
Oha.
İlk kez Mortis çıktı aynen, güzel güzel.
an.
Helal olsun vallahi.
İlk kez Mortis çıktı.
Hep, hep çıkarın anasını satayım. Hep siz çıkarın.
Çıkıyor.
<laughs> Gençler bugünlük de videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Zaten videonun girişinde dediğim gibi bu tür karakter çıkınca kafayı yiyen, çıldıran, saçma sapan hareketler veren çocukların videosunu gelmesini istiyorsanız gençler açıklamadan Discord linkinden Discord'a gelebilirsiniz. Mezarcı kulübün etiketinde bıraktım. Oraya da gelebilirsiniz. Ya bir milyon üç yüz bin civarındaydık. Şimdi bir milyon yüz bine falan düştük. Yani şöyle bir iki yüz binlik bir düşüş yazdık. Niye yaşadık bilmiyorum. Yani kulübe de gelebilirsiniz gençler. O zaman ne diyoruz? Bu adam cidden çalışıyor ya, emek veriyor. Emeğinin karşılığını alsın diyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Gençler buradan buradan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Bakın tam şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. <laughs> Aynen öyle, siz öyle yapın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.